8 adet bardağımız var. Bir masa ve bir tane pimpon topu.
Bir bardak su demedik.
Hay ananın ki ya, dur. Kanka dur. Yapmadım. Tak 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 5 saniye. Oy.
Uzakta gibi.
Öyle uzaktan uzaktan. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yunus.
Ben Mami.
Bugün manyak bir video ile karşınızdayız. Yine TikTok oyunları oynuyoruz. Bugün Mami ile ikimiziz. Ekibi neyse. Arkadaşlar şimdi 3 tane etaptan oluşan Instagram ve TikTok oyunları bulduk. Bunları büyük ihtimal siz görmüşsünüzdür. Sen de illaki denk gelmişsindir kanki.
Tabii.
Instagram'da falan.
Bu arada popüler zaten.
Aynen. Biz de hemen yakalayalım dedik. Bunun 3 etaplısı var. Etapların sonunda büyük bir ödül cezamız olacak. Bir ceza çekeceğiz. Her etabında sonunda oyunların kendi kendiliğine bir cezası olacak veya ödüller olacak. Etapları şimdiden anlatmayayım. Her etapın başında anlatırım. Şu an direkt oyunumuza geçelim. İlk oyunumuzu bir başla sen anlatmaya.
Şişeleri sırayla çevireceğiz. Aynı anda şişeleri çevirmeye başlıyoruz.
Aynen.
Dik getiren buradaki
Attım diyelim, denk geldi ya. Şişe burada ya. Tak hemen senin hanene yazdım bir tane. Girdi baba, geçmiyorsun.
ilk sarı haneye getiren kazanıyor.
Hadi bakalım. 3, 2, 1 başladık. Oğlum şeyim bozuldu lan.
<laughs>
Dur ben onu ellerim şimdi, yalan yok. Onu biz alalım kardeş. Oğlum seninkine odaklanmaktan kendiminkini yapamıyorum şu an. Aha da Ranza. Geldi.
Vaza mı?
Fatih aklınızda mı arkadaşlar? Diğer TikTok oyunlarında.
Araya koyarsın onu muhtemelen.
Aren Arman.
Kendine gelsen biraz daha label C5 baba son gaz viraj.
Oğlum. Hay ananın ki ya, dur. Kanka dur.
Dur.
Geldi geldi.
Arkadaşlar ucundan döndüreceğim ben.
Hadi bir tane geldi. Oğlum atamıyorum ya. Oturarak yapmak çok zor şu an.
Çok zor. Elimi de çarpmamaya çalışıyorum. Hadi oğlum.
<laughs> Geçmiş.
Evet. 1-0 arkadaşlar şu an.
1-0. Şimdi 3 etap yapalım. 3 tur yapalım. 3 turun sonunda direkt etabı kazansın. Kazanan. Ha gel. Hop hop hop.
3, 2, 1.
Oğlum kim bunu biri tekte yapıyor diğer videoda ya.
İşte Mahmut.
Mahmut mu?
Mahmut. Oğlum bunu oturarak çevirmek cidden çok.
Dur dur ben çözdüm onun etabını şimdi.
<laughs>
Bak. Tekte. Bak.
Yekte mi?
Anam.
Hile buldum dur.
Bak. Geldi geldi geldi. Ucundan çeviremeyecek. Hoppa.
Arkadaşlar böyle olmaz ya ha.
Seri yeniyorum ha. Sıkıntı yok. Hadi.
Hazırsan.
Ben daima.
3, 2, 1.
<laughs> Ne yapıyorsun kanka?
Dur dur sakin ol.
Şişeyi yemeye çalış. Ananın ki ellemiyordum bak.
Bunları.
Şişenin içindeki su durulmadan hemen atıyorum ya, ondan oluyor.
Oğlum bu dönmüyor ha bak.
Bu döngü Mısır'da. Abi sen ne yapıyorsun? Dur. Korktum lan. Aklımda mim düşünüyordum. Sen hayırdır be oğlum dayı?
Ben ne anlatıyorum ben? Bak kendi nereye koyuyor. Bu arada kesin hile yok arkadaşlar.
Videoda izleyin. Yok abi bir şey. Abi benim hanemi geçemedi daha. Dur şimdi nazar değecek. Dur. Ananam. Aham da. Lan ellemesene. Oh 2 tur döndürdüm.
Kanka nasıl oha? Adam ikişer ikişer
<laughs> 1-2 mi abi?
Birikim abi.
Koyduk kanki, koyduk, geçmiş olsun. Koyduk, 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 koyduk.
Bir dakika dur.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, şu anki etabımızsa şarkı bilmece. Şarkıları istediğimiz, kendi isteğimize göre açtığımız şarkıları dinleteceğiz. İlk 3 saniye, 5 saniye, çünkü telife girmesin arkadaşlar. Zaten adını, sanını, her şeyini, sanatçısını yazarız biz alta. Evet kardeş, ilk sen aç. Sıra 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 gitmeyelim.
Tamam.
Sen 3 tane aç, sonra ben de 3 tane açayım. İlk senden başlayalım hadi.
Okey. Başlıyor he. Yeterli.
İçinde her şey var.
Evet şarkı doğru.
Kim söyledim ben? Şimdi onu bir karar verelim. Kimi söyledim, şarkının ismi yeterli mi?
Direkt ismi olsun ya.
Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor.
Evet o şarkı tam olarak.
Tamam. İsmi bu değil mi?
<laughs> Kardeşim şarkı
Ben söyleyeyim, sen bul içinden bir şey. Oğlum. Hadi ya. Biliyordum ben bunu da. Hiç ismini bilmiyorum ki. Bulacağın şarkıyı Allah'tan popüler dedi. Neyse.
nasıl popüler değil kanka? 117 milyon izlenmiş.
Gündem, gündem, gündem.
Şarkının adı Kül.
Ama söylüyordum ben. Niye sen şey söyledin ki şimdi?
Pes dedin.
Ben kül diyecektim.
Pes dedin ama.
<laughs> Kül diyordum arkadaşlar. Gördünüz değil mi?
Yo kimse bir şey görmedi.
Beni dolandırdın ama ya.
Oğlum pes mi dedin? Pes dedin.
Ulan ne pes? Ben pes, hani pes anladın mı?
Geliyor.
Bir su içeyim ya, ağzımın tadı değişsin.
Bu daha çok yeni.
Su.
5 saat dinlesem yine bilmem kanka. Bunu hayatta bilemem ben.
Bu daha yeni kanka, çok yeni.
Bunu bilemem yani. Bilmiyorum. Söyle direkt.
Masum olacak Ece Seçkin'den.
Dinleme. Ece ablaya buradan selamlar.
Nasıl oğlum burada 10 kere açtık ama.
<laughs> Bende bir de şöyle bir şey var. Şarkıyı dinliyorum. İsmi cismi çok aklımda kalmıyor. İstisnalar oluyor tabii. Bu kim oğlum ya?
Nasıl kanka ama? Geliyor da ama bir şeyler fark ettim. İlham indi.
Yana yana sen Adı Yana Yana mı?
Doğru. Hı hı.
Semih Cenk. İyi bu. Bak işte. Ne koyayım ya. Neyse bir tane. Bir de bir. Şey üçte bir. Ben gayet kolay sordum. Senin gibi vicdansızlık yapmadım. Tak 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 5 saniyede bileceksin şimdi.
Vicdansızlık değil. Benim açtığım şarkıları şu an izleyen herkes biliyor. Gayet de popüler. Arkadaşlar şu an ilk defa burada dinliyorum. Yani
Abartistanlık yapma ya.
ciddi söylüyorum. Kanka bu nasıl popüler olabilir ama ya?
Abi TikTok'ta falan Instagram dönüyor bunlar ya.
Abi öyle bir dönmesi önemli değil bak.
Bak.
Olay o değil kanka.
Adamın şarkısı 785 milyar dinlenmiş. Her yerde de duyulan bir şarkı. Sen dinlemiyor olabilirsin ama popüler.
Ama şöyle bir şey, bu efkarlı bir şey.
Biraz önceki bende de öyleydi oğlum.
Neyse hadi bakalım.
Tüm izleyenler biliyor arkadaşlar. Like atın. Evet.
Ama dediğimi anladın değil mi?
Tamam bak. Ağladın dur. Geliyor geliyor.
Popüler dediğim o. İlahi açtı şu an ya.
Oha kanka. Bunu bilirsin ya.
Bunu eski bir şarkı bu zaten.
Bunu da duymadım derse zaten tokmağı iyi geliyor baba.
Şarkının adı aklıma gelmedi şu an.
Kim söylüyor?
Emre Gül.
O kim oğlum? Emre Gül ne alakalı? Facia Üçlü.
Oradaki değildi ama neyse hadi bakalım. O da olur yeriz.
Bilebildin mi?
Yok şarkının adı abi.
Hoş geldin ayrılığı. Ece Seçkin söylüyor.
Az önce erkek sesi vardı.
<laughs> Feat yapıyor yani. O zaman siz biraz tok gelmiş. Bu olabilir yani gayet normal.
Abi 80'lerde şarkı açıyor ya. Bir de
80 falan değil. Kaç yılında üretilmiş bu?
2014 falandır ama.
Hayır bakıyorum. Geliyor. Bunu bilirsin.
Kalbim senin ritminle atıyor hep.
Bak bunu da dinlemedim.
Bunu dinlemedim.
Kollarsın durdursun beni yöne.
Hiç.
Oh.
Derdin
<laughs> Evet kardeş. Bunu bilemedin galiba.
yok, bu da yok.
Çünkü biriyle zank diye aldım.
Abi 80'lerden şarkı açıyor ya.
Kanka 80-90 yok bu işin. Şarkı mı şarkı?
Al.
Azercilere laf söyleme sıkıntı çıkar yani. Benden demezi. Arkadaşlar şu an 3. etap ve son etaptayız. Bu etapımızda gördüğünüz gibi 8 adet bardağımız var. Bir masa ve bir tane pimpon topumuz var. Ve biz varız. Şimdi şöyle buraya oturuyoruz. Uygulamalı gösteriyorum. Aynen şu şekil. Sırayla ilk ben sonra Mami. Mesela üfürüyorum. Üfürerek istediğim yönü vererek herhangi bir bardağa bu pimpon topunu sokmaya çalışıyorum. Bardakların içinde ceza ve ödüller var. Hangisinde ne var bilmiyoruz. Karıştırdık da koyduk. İnanmayanı. Sonra buradan Çıkan ceza ve ödülleri. Mesela ben geldim, varsayalım bu bardağı soktum. Bu bardağın içinde ceza ve ödül ne varsa çekiyorum ve o bardağı oradan kaldırıyorum.
Evet, boş atmak yok.
Aynen.
Mutlaka birine denk getirmek zorundayız.
Mesela sen boşalttın mı sıranı salmayacaksın.
Tabii.
Sürekli denk getirmeye çalışacaksın.
O yüzden ödül veya cezalardan kaçma gibi bir durum da yok.
Yok.
Hadi sen başla bakalım.
Güzel cezalarımız var bu arada ya. Başlıyorum.
Başla bakalım.
<laughs> Nasıl lan? <laughs> Öleceğim şimdi. Abi bence bu ceza <laughs> bayılacağım. Bayılacağım şimdi, başım döndü lan, gözüm kararıyor.
Ah be.
Allah'ım. Oh.
Evet.
Şu an var ya, ceza ödül fark etmez. Girdiğine şükrettim. Başım nasıl kararıyor şu an? Başı kararmak da bu arada. Yapma be. Dayı.
Patates çiğneme arkadaşlar.
Oğlum ya. Niye? Oğlum manyak mısın, öyle atılır mı lan? Bıçak al.
<laughs>
Kanka bunun şakası olmaz da hayırlısı. Hemen soyuyorum. Ne kadar da hamaratlıyım. Evet geliyor.
Isır. Çiğne.
Oo. Bence yeto. Berbat. Hadi Mami sıra sende bacım.
Ben şu üçüncüye sokmak istiyorum hocam.
Kanka böyle füze gibi S-500 gibi atarsan bu olmaz bu. Daha sakin, daha minimalist değil. Oğlum yavaş yavaş attığın gibi atmak için atma. Bak ya.
Abi. <laughs>
Boşuna mı üfürme yoksa elinden at. Hasbinallah.
Dur dur, sakin ol. Şimdi düzel.
Ha şöyle ya. Abi nasıl?
Bak girmeyince girmiyor kanka, benimle alakası yok.
Kanka bunda sıkıntı yok. Girmeyince girmiyor. Yavaş at. Önemli olan o. Hı. Ha şöyle ya.
Neymiş?
Oy, en istemediğim olay su çarpma.
Su çarpma.
İyi ki bana gelmedi kardeşim. Bu kış ayında şu şekilde. Hı.
O su çok bu arada.
Bir bardak su dedik oğlum.
Bir bardak su demedik.
<laughs> Anasını ağlattık hala burnum diyor ya.
Burnuma kaçtı.
Bedel ödendi. <laughs> Kanka sana vereceğim sanıyorsan yanılıyorsun yani.
<laughs>
Masayı sileceğim. Allah'ım bir de havlu mu vereceğiz yani?
Tabii oğlum.
Evet Mami ıslattığımıza göre fizikselden kurtulduk. Devam. Oy hiç orayı şu üçlüden birini tutturayım diye uğraşıyordum ama. Ne geldi?
Kafa bantlama. Bu kolay, sıkıntı yok.
<laughs> Ay kolay. Arkadaşlar kafama şu an bir tur bir şey bantlayacağım. Mami'nin seçtiği bir cismi. Şu an seçebilirse bakıyor stüdyodan bir şeyler. Bulabilirse bantlayacağım.
Evet arkadaşlar, ben buldum. Malzememi hemen gösteriyorum.
Bakayım o kadar şey var, onu mu buldun? Çakmak gazı.
Çakmak gazı.
Al gel. Neresini istiyorsan orayı tut.
Şöyle.
Abi saçıma yapmasa mıydık ki? Kaşıma da geldi.
Bu fikri ben sunmadım.
Çok iyi. Kopar.
Nasıl oldu?
Bakalım şimdi eğil.
<laughs> Oğlum bu ne ya?
Mis gibi oldu, mis mis.
Kanka ne bu? Şurada bir tane pipet <laughs> müptezel gibi dolaşalım.
Evet, sıra bende.
Cezam gözükmesi için ben burada durayım da. Sonra ceza çekmedi demesinler.
Bedel ödendi diyorsun ha.
Tabii baba. Hadi oğlum tekte. Aynen.
Abi bu ne? Onları ortaya mı bantlasak tekrardan?
Yok yok, onun kaderi o. Yok.
Bak ya.
<laughs> Sırf beni papara etmek için bu kafamda böyle dolaşayım diye bunu yapıyor.
Bak ya.
Ben şimdi onu kral cezalar... Ha? Buraya oturdum ya, ondan oldu ama. Dur çekelim oğlum, ben aşağı. Zevki bana ver.
Tipini
Oy, işte bu.
ne diyor?
Küs arkadaşından para isteme.
Küs mü?
Benim arkadaşım var diye. Au. Ben ondan yazdım ama seni düşünmedim, Allah var. Ama illaki vardır diye düşünüyorum.
Vardır dargın olduğumuz arkadaş. Şimdi onu arayalım.
Var değil mi? Tamam o zaman. Hemen çıkar kanka serisinden. Hemen para istiyorsun. Şu an atabilmesi lazım. Hani parası yoktur şeydir, o fark etmez. O beni ilgilendirmiyor. Darlayacaksın, anladın mı? Hemen bırakma yani. Burak mı arıyor? Okey.
Gel saat 1 olmuş ama umarım açar.
Burak'la tabii videolarda falan bir sürtüşme yaşandı. Saat 1 mi oldu? Flor açsana oğlum, ne bekliyorsun? <laughs> Çocuk heyecanlandı.
Dur dur açsın açsın ondan.
İyi çalıyor. Yarın işe gidecek bu.
Yani.
Uyumuştur. Üçüncüyü çalsın, kapat. Kapat. Uyumuş kanka, yarın bu işe gidecek ya.
Bunu başka bir şeyle değiştirebiliriz.
E senin çevrende yok mu? <laughs> Hadi okuldan birini ara.
Yok kanka okulda kim var ama.
Onun lise mise götteşin vardır illa bir tane.
İşte onlar.
Kız birini ara.
Bak ya kanka kız olsa ben burada mı?
Bunu değiştirmek bana kalıyorsa seçimi.
Tamam.
Ben kafana benim yaptığımı yapmak istiyorum.
Ne bir şey bantlayacaksın ha?
Evet. Hadi geçelim.
Bak ya.
Ölü bantlarmış bu.
Travma geçiriyordum az önce.
<laughs>
Konuşamıyorum şu an ama.
Nasıl soktum ama? Tekte. Aa, pas geldi.
Abi bu ne ya? Pas geldi.
Devam, böyle at kanka bir tur.
<laughs> Bir dakika dur çıkıyor. Şöyle tutsam daha iyi olur.
Heh, elinle tut aynen.
Arabam.
<laughs> Ne alaka oğlum?
Arkadaşlar sokturmalı atış diye bir atış vardır. Şimdi onu göstereceğim ben.
Çok iyi. Helal hoş olsun. 50 lira ödül kazandı paşam. 50 lira takdim edelim sana. Şimdi ayarladım, direkt bir vuracağım tekte. Lan masa düz mü top mu yok? Ah be lan.
Hadi yeah.
Tamam, çıkarıyoruz.
Abi niye ki?
Yüz boyam arkadaşlar.
Bunda da kanka zaten para var. Yani boş boşuna atman şey yok.
Hı hı.
20 lira. Paraya döndün, köşeye döndün sen ama hiçbir ceza bir şey yapmadın ki.
Ceza yapmadım mı? Oğlum burada denize girmiş gibi ıslandım.
Yapmadın tabii ama. Sıfır videoya hizmet.
Kafamda hala bant var farkındaysanız arkadaşlar. Bantla oynuyorum şu an.
Videoyu sıfır hizmet yaptın. Çok boyama kanka. Yarın iş güç sıkıntı yani.
Hemen çıkıyor kanka. Yani
İnsan işine gireceğiz. Hemen çıkmıyor işte.
makyaj yapacağım kanka bu arada.
Nasıl makyaj?
Bildiğin eyeliner çekeceğim böyle.
Gözüme mi?
Ha, gözün içine değil ya, dışına.
Ay diplerim geldi ya. Yarın kuaföre mi gitsem?
Dur.
Canım kirpim titriyor.
Bu arada bir de bıyık falan çek.
Oğlum Hayko Cepkin'e mi benzedim lan ben?
<laughs>
<laughs> Falan böyle. Baba istediğini yap artık. Ya klasik girme işte ya.
Dur oğlum ya, şaman yapıyorum seni. Arkadaşlar şu an bunu Valhalla şamanına dönüştürüyorum. Sıkıntı yok. Birazcık da birkaç parça daha şey kaldı.
Abi hadi artık.
<laughs> Bakalım görünüyor mu? Gayet güzel oldu.
Bakayım. Bu ne kanki?
Şamanikler.
Okey.
Buyurun.
Arkadaşlar <laughs> son hallerimiz bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Tabii yani şu ana kadar beğenmediyseniz ne?
Zaten öyle bir şey yok.
Yok kanka oha.
Abone olun, şaka yap. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi uğraşın siz. Öyle şeyler yapın. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.
Şaman. Start.
Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte manyak bir TikTok oyunları oynuyoruz.
Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Amin.
Banyoya girmek için bahane arıyor ya.
Evet arkadaşlar şu
Oynama hadi çıkar çıkar. Kafanı göster bize. Ne yap?
an saçı yumuşatıyoruz arkadaşlar.
Anasını ağlattı ya. Tek de çıkacaktı o, biliyor musun?
Niye?
Şunu iyice yapıştırdın.
Aynen kanka, bayağı saçım peruğa dönecekti ondan sonra.
İyice yapıştırdın şunu. Şaka yapıyorsun. Gerçekten çok kötü yaptın. Bu saçı sıfıra vurmadan bu saç kurtulmaz mı?
<laughs> Sen de sıfıra vurmak için bahane arıyorsun saçı.
Musa abi selamlar. Buradan saçı sıfıra vuracağız. Haberin olsun abi. Sen aradan askerle de çıkar artık ya. Bahaneyle. Oğlum ben ne olmuşum ya? Sana diyorum da şuna bak.
Sana yiyen kim?
Çıkınca görüşürüz.